Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Sen Çal Kapımı dizisi rol almalarının ardından aşk yaşamaya başlayan Kerem Bursin ve Hande Erçel Türkiye sınırlarını aştı. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in aldığı Sen Çal Kapım, Latin Amerika'nın Oscar'ı kabul edilen Prodi ödüllerinden yabancı dil en iyi televizyon ödülüne sahip oldular. Erçel Bürsin sosyal medya hesabında paylaşımda bulundu. İkili İngilizce konuşarak teşekkür ettiler. Yapım tarafından çekilen ve 2 sezon 52. bölüm olarak yayınlanan Sen Çal Kapım'ın yurt dışında destan yazıyor. Dizi öylesine beğenildi ki yurt dışında ödüllere layık görülüyor. Hande Erçel ve Kerem Bursin de adını dünya çapında duyurmasını sağlayan Sen Çal Kapım Latin Amerika yabancı dildeki en iyi dizi seçildi arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.